Bu başka Ferhat. Mesele aşk. Mesele Aslı.
Bence sen bu adamı gerçekten seviyorsun.
Seversen bunu istediğin kadar saklamaya çalış, beceremezsin.
Senden intikam istemiyorlar. Sana ihtiyaçları var, sana.
İnsan hayatta kendi tercihleriyle yaşar.
Hoş geldin Ferhat.
Ben seçimimi yaptım.
Etrafındaki herkes yalancı. Her şey yalan.
Gidecek Ferhat'a. Senin baban Namık'mış diyecek.
Ne o? Söylediklerim aklını mı karıştırdı?
Siyah Beyaz Aşk yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.